Arkadaşlar merhaba. Şu an Torbalı'da Doğan Bey'in kayınvalidesinin evindeyiz. Yedik içtik, çok sağ olsunlar. Doğan Bey'in annesinde bir sağlık problemi vardı ve şu an çok çok iyi, iyileşti. Ben kendisine çevireceğim kamerayı ve kendisinden dinleyeceğiz. Zeynep abla merhaba.
Merhaba.
Bazı sağlık problemleri yaşıyordunuz. Size birkaç ürün tavsiye ettik ve onları kullandınız.
Evet, kullandık.
Ne yaşıyordunuz? Kısaca bahsetseniz.
Dizimde şişme olduydu hocam.
Evet.
O ilaçları kullandım işte. Baya faydasını gördüm. Bir tane kullandım, olmadı. İkinciyi de kullandım.
Hı hı.
Faydasını gördüm Allah'a şükür. Çok memnunum.
Şişlik ve ağrılar şu an yok.
Şişlik kayboldu. Ağrılar da yok.
Kaç aydır kullanmıyorsunuz? Yani bitirdiniz, kullandığınız bitirdiniz ve şu an herhangi bir sıkıntı yaşamıyorsunuz.
Evet, yaşamıyoruz hocam.
Çok güzel. Tavsiye ediyor musunuz insanlara?
Evet, ediyoruz. Kullansınlar.
Eyvallah, gelmiş geçmiş olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Sağ olun cümlemizden.
Siz de sağ olun hocam.